Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bıçak yapacağız Lego'dan beraber. Şimdi bıçağımıza geçelim. Arkadaşlar şu an yapılışını görüyorsunuz. Yanımda bu arada Batu da var. Batu, tutar mısın şunu şöyle?
Ben tutayım.
Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir tane parçalarınız olacak. Şu bir tanesinde şöyle olacak. Şimdi koyduğunuz yap. Şöyle koyalım. Takması biraz.
Ben takayım mı?
Hayır.
Tamam. Tamam.
Şimdi aldınız ya.
Yaptım.
İki tane yine aynı parçadan olmalı. Bak şurası var ya, oraya koyacaksın.
Evet arkadaşlar.
Koydunuz ya. Şimdi aynısını yanına da koyacaksınız. Şimdi Batu çek. Bakın arkadaşlar, oldu.
Bu şekilde arkadaşlar. Kartal bıçağı mıydı?
Şöyle de. Kelebek.
Kelebek bıçağı arkadaşlar.
Şöyle. Ah, pardon.
Pardon arkadaşlar. Dur.